Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bölümümüzde sürpriz gelişmeden bahsedeceğim. Sürpriz Fenerbahçe'nin ilgilendiği ve bence çok iyi bir hamle olacağını düşündüğüm, inandığım bir isim Antonio Mirko Colak. 26 yaşında, Almanya doğumlu, Hırvat, yarı Hırvat yarı Alman bir isim. Yani baba tarafı Alman, anne tarafı Hırvat galiba, yanılmıyorsam. 26 yaşında, 1.88 boyda, çok uzun boylu ve fizikli, güçlü bir oyuncu. Almanya altyapısından yetişme, Nürnberg, Darmstadt, Kaiserslautern, Hoffenheim gibi takımlarda oynamış. En son Hoffenheim'dan Hırvatistan'ın Rijeka takımına dönmüş ve burada kendini bulmuş bir isim. Yetenek olarak yeteneklerinden zaten Alman takımının da, Alman kulüplerinin de bir şüphesi yoktu. Ancak futbolunu geliştirme konusunda bizim klasik bir tabirimiz vardır. Bir santraforun en verimli olduğu sezonlar, en verimli olduğu yaşları 26 ile 31 arasıdır. Yani tabii bu değişir, istisnalar, bugün Papiss Cisse'ler falan, Demba Ba'lar akıyor gidiyor, uçuyor ama en verimli zamanı 26-27 ile 31-32 arasıdır bir santraforun en tecrübeli, en oyun bilgisi üst düzey zamanı. Bu zamana da yaklaşıyor bence Antonio Colak yavaş yavaş. Şimdi futbolcuya değinirsek Fenerbahçe futbolcu için fiyat sordu ve bu fiyatın karşılığı olarak 3 milyon euro istendi Fenerbahçe'den. Ancak bu rakam biliyorsunuz çok daha düşecek. Bunun düşmesinin sebebi şu. Antonio Colak'ın geçen sene, yani geçen sezon 850 bin euroya alıyor Rijeka. 850 bin euroya alıyor ve 3 milyon istemesi gayet normal. Çünkü iyi bir performans sergilemiş. Ancak bu transferin ben 1,5-2 milyon euro bandında anlaşılabileceğini düşünüyorum, öngörüyorum ve bir ufak da bir tabii nabız yoklama da var ama 2 milyon euro civarında bir teklife razı gelecek diye düşünüyorum. Şimdi bu transferle ilgili size birkaç detaydan bahsedeceğim. Öncelikle futbolcudan bahsedeyim. Geniş olarak birkaç pozisyonda, birkaç hücum varyasyonlarını izlediğim kadarıyla şunu gördüm. Oyuncunun öncelikle çok tam bir ceza sahası içi golcüsü. Yani tam bir ceza sahası içi bitiricisi. Kafa toplarında çok iyi. Yani kafa toplarında sağdan soldan özellikle Caner Gökhan haberleri geliyor. Caner Gökhan haberlerinde Novak iyi beklerle, iyi kanatlarla beslendiği zaman çok daha iyi bir performans sergileyeceğine inanıyorum. Şimdi onun dışında güçlü, ceza sahası içinde doğru yerde, doğru zamanda doğru yerde olmayı bilen bir futbolcu. Biliyorsunuz Bizim en çok karakter olarak, hırs olarak ve sürpriz gol olarak katkıda gördüğümüz Kuyt, Dirk Kuyt en çok bu konuda taraftarı mutlu etmişti. Kuyt çok disiplinli, çok karakterli, çok azimli bir isimdi ama en güzel özelliği doğru zamanda doğru yerdeydi. Bu Antonio Mirko Colak'ta da birebir bu özellikler var. Pozisyonda, hücum varyasyonlarında nerede duracağını, ne zaman nerede duracağını, ne zaman nereye hamle yapacağını bilen ve bu konuda yavaş yavaş kendini geliştirmiş ve son iki sezonda da üst düzey performans sergilemeye başlamasının ana nedeni bence bu. Gollerine bakarsanız bunu anlayacaksınız. Çok iyi bir fırsatçı golcü. Yani pozisyonu sezimlemesi, ön sezisi, pozisyon alması, doğru ayağı kullanması, yani top sürerken top sürmesindeki düzgünlük, yani biliyorsunuz çoğu forvet top sürerken uzun geniş alanlarda yalpalar. Yani çünkü tek vuruş veya işte kısa alanlarda daha bitiricidir çünkü. Top sürme alanında üst düzey forvetlerden bahsetmiyorum. Çoğu forvet ayak dengesizliği, ayağını denk getiremez. Sağ ayaklıdır, sol ayağına denk gelir, panik yapar, vurur falan. Antonio Mirko Colak bu konuda bayağı bir tecrübe edinmiş. Almanya altyapısından gelmesi de artısı tabii. Şimdi ben özellikle performansından bahsetmek istiyorum. Bu sene 37 maçta forma giymiş. 37 maçta neredeyse tüm maçlarda 80-85 dakika, 90 dakika forma giymiş. Ve totalde 20 gol 4 asist gibi bir istatistiği var. Yani 37 maçta 24 gole katkıda bulunmuş. Bunu 20'sini kendi atmış, 4'ünü attırmış. Bu bir santrafor için çok iyi bir rakam. Bugün Vedat Muriç dediğimiz zaman Vedat Muriç de hemen hemen aynı istatistiği yakaladı. Hırvat Ligi'nden çok iyi futbolcular çıkıyor arkadaşlar. Özellikle takip etmenizi tavsiye ederim. Son yıllarda fizik olarak, fizik mücadele olarak da sertleşti Hırvat futbolu. Daha kırılgandı, daha tekniğe dayanıldı ama şu an daha sert futbol oynanıyor. Fizikli, güçlü, ikili mücadelede devirebilecek kolay kolay futbolcu yok. Antonio'yu öyle söyleyeyim size. Şimdi bu sene 37 maç, 20 gol, 4 asist. Sakatlık neredeyse yaşamadı. Sadece 3 maç kaçırmış. Şimdi onun dışında geçen sezon 30 maçta forma giymiş. Geçen sezon daha fazla kadroya alınmama durumları olmuş. Biraz daha sakatlık durumları olmuş ilk geldiği sene. Biraz daha çekingen yaklaşmış herhalde Rijeka ama bu sene formayı tamamen ona emanet etmiş. 30 maçta geçen sene çekingen yaklaşmış ama geçen sene de 30 maçta 19 gol 4 asist yapmış totalde. 19 gol 4 asist. Yine 23 gole katkıda bulunmuş. Yani 30 maçta 23 gole, neredeyse her maça gol katkısı vermiş bir futbolcudan bahsediyorum. Ha, bu arada pozisyonları, gollerini izlediğim zaman Bu gollerin dışında birkaç pozisyonda daha videoları var. Yani golü hazırlayan futbolcu da oluyor. Asistin asistini yapan futbolcu da oluyor çoğu zaman. Yani şöyle olmuş. Ceza sahası dışında takım sağ kanattan sol kanattan bindiren futbolculara top atıyor. Sağ kanattan bindiren futbolcu arka direğe atıyor. Arka direkteki sol kanattaki oyuncu vuruyor, gol atıyor. Yani asistin asistini yapan bir futbolcu. Şimdi burada sizin taraftarımızın iyi futbol severi, iyi Fenerbahçe'yi çok iyi takip eden futbol severin bildiği bir püf nokta söyleyeceğim. Şimdi bu transfer menajerlik şirketi sizce kim? Menajerlik şirketi Rogon. Rogon'u biliyorsunuz. Rogon, Gustavo'nun, Falette'nin, Tolga Ciğerci'nin, Hasan Ali'nin, en son Hasan Ali ile anlaştılar. Menajerlik şirketi. Yani o yüzden bu biliyorsunuz geçenlerde haber de çıkmıştı. Luiz Gustavo menajeri İstanbul'a geldi. Ali Koç Başkan'la görüştü vesaire diye. Bu görüşmeden sonra mı acaba hani Fenerbahçe'ye önerildi bu futbolcu? Fenerbahçe gerçekten ilgilendi ve resmi görüşmelere başladı. Onu bilemem ama Fenerbahçe'ye çok yakın bir menajerlik şirketi olduğunu söyleyeyim. Rogon menajerlik şirketinin ve bu da aslında transferin olma ihtimalini yukarı çeken bir opsiyon, öyle söyleyeyim size. Çünkü Rogon dünyaca ünlü futbolcuları da var Rogon'un ve Choupo-Moting de Rogon'da. Choupo-Moting ismini de yine duyacaksınız. Zaten sık sık duyuyoruz da yine duyacaksınız. Çünkü Rogon da Fenerbahçe'ye futbolcu öneriyor. Fenerbahçe ile iyi bir iletişimi var Rogon'un. Ve Antonio Colak da 850 bin euro transfer olmuştu. Dediğim gibi ben 2 milyon civarında bu transferin noktalanabileceğini düşünüyorum. 2-2,5 milyon euro civarında bir transfer, olası bir satışla Zajc, Jailson, Frey, Zanka, ki Zanka'nın gideceğini düşünüyorum zaten ve bu da sezon bitince açıklanır bence. Zanka bir Championship takımına gidecek. 2-2,5 milyon euro civarında çok makul, 26 yaşında 2 sene 3 sene verim alıp satabileceğin, para kazanabileceğin ve arkasında Vedat'ın arkasında beklemesi bile Vedat'ı yukarı çekecek. Vedat olmazsa Antonio Colak'ı tek olarak deneyebilirsin. Arkasına bir onu zorlayacak birini alıp Antonio'nun performansını yukarı çekip satabilirsin. Gelir elde edebilirsin. Çok fazla olumlu opsiyon var. Bu arada bir haber daha vereceğim. Bir sürpriz haber daha. İlk önce benden duyun. Ryan Babel Fenerbahçe'ye önerildi. Ryan Babel'in menajeri Galatasaray menajerine oyuncuyla devam etmeyi düşünmediklerini ve oyuncunun sözleşmesinin yani alacaklarına karşılık başka bir kulübe gitmesine uygun bulduklarını söyledi. Ve Ryan Babel'in menajeri Fenerbahçe'ye futbolcusunu önerdi.
Fenerbahçe futbolcusunu önerirken önerdiği isim de Emre Belözoğlu'ydu. Yani bu Emre Belözoğlu'na önerdi. Emre Belözoğlu bu konuyu değerlendirecektir. Ryan Babel'in yedek alternatif olarak kalmayacağını, yedek olmak istemeyeceğini, problem çıkartacağını düşünüyorum. Ama çıkartmazsa yedek için iyi bir alternatif olabilir. Veya sol kanatta Ferdi ile rekabete girebilir. Ferdi ile zaman zaman Babel, zaman zaman Ferdi maçlara göre değişimli oynayabilirler. Bonservisini verecekse Galatasaray alacaklarına karşılık bence mantıklı bir opsiyon olabilir. Bu arada onun da bilgisini paylaşayım. Ryan Babel ile ilgili önümüzdeki günlerde yine Fenerbahçe haberleri duyacaksınız diye tahmin ediyorum. Şimdi bu bölümümüzü de bu şekilde tamamlayalım. Fenerbahçe'nin anlaştığı ve görüştüğü isimlerle ilgili 3. partımızdı galiba. Yok, 4. partımızda görüşmek üzere <laughs> arkadaşlar.